Merhaba. Farklı bir konseptteyiz. Bugün motorla geldik bu arada. Motoru giderken çekerim artık. Neredeyiz?
Hayko'dayız.
Hayko Cepkin konserindeyiz. Birazdan başlayacak. En önde yerimizi aldık. Bu kanalda ilk defa böyle bir video. Biz de bilmiyoruz ne olacak.
Konserimizin başlamasına son 5 dakika. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
This show has been potentially identified by epilepsy action to trigger seizures for people with photosensitive epilepsy. Viewer discretion is advised.
Dikkat! Bu şovun ışığa duyarlı epilepsi hastalığı olan kişileri etkileyebileceği gözlemlenmiştir. İzleyicilerin takdirine sunulur.
Herkese iyi akşamlar. Herkese iyi seyirler.
İlk defa bu konseri seyredenler kimler? Bizimle beraber eğlenin bu gece. Siz de konserimize hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biraz serin ama geçen günü ODTÜ'de çaldığımızdan daha serin değil, onun için çok mutluyuz. Orada 5 derecede yağmurun altında binlerce kişiyle ıslanarak konserimizi yaptık. Hayatımızın en güzel hatırasıydı. Bugün biraz daha sakin ama serin bir gece. Bizimle beraber, bizim yönlendirmelerimizle beraber hepinizi mümkün mertebe gecenin sonuna kadar sıcak tutmaya çalışacağız. Bu gece buraya ilk defa gelenler kimler dedim. Yepyeni yüzler görüyoruz. Bizi bu şekilde ağırladığınız için sonsuz teşekkürler. Bizim için çok kıymetli. Dediğim gibi biz interaktif bir ekibiz. Bizimle beraber, söylediklerimizle beraber eğlenmeye çalışın, tadını çıkarın. Bu gece bizim gecemiz. Madem geldiniz artık tadını çıkaracaksınız yani, yapacak bir şey yok. <laughs> Sesimiz biraz yüksektir, volümümüz biraz yüksektir. Bugüne kadar seyrettiğiniz hiçbir konsere benzemeyecektir. Gerçek konser deneyimini ilk defa yaşayacaksınız. Onun için utanmayın, sıkılmayın. Zıplamak istiyorsanız zıplayın. Üşüdüyseniz hoplayın. İşte bizde en önemli şeylerden bir tanesi, eğer bu hoplama anında biri düşüyorsa birinin elinden tutun, kaldırın. Bu gece buluşmamızın en önemli özelliği bu zaten. Bakalım aramızda ne kadar çok iyi insan varmış, onu görelim. Haydi.
Gözler kurşun gibi ağır ağır açıldı bu sabah. Dostlar merhaba, yeni bir gün doğdu. Teşekkürler. Her zaman dediğimiz gibi daha ilerinde görüşmek üzere. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.
Şu an hiçbir şey duymuyorum.
Kulaklarım tıkalı ya.
Kulaklar tıkalı. Acayip soğuk. Benim kafam üşüdü niyeyse.
Niye acaba? Saçını da sallayamadı zaten.
Saçımı da sallayamadım. Motorun yanına gidiyor şimdi. Bu soğukta motorla nasıl gideceksek. Hadi bakalım hayırlısı. Sen üşüdün mü?
Üşüdüm tabii, bu sefer yo diyemeyeceğim.
Bu sefer yo demeyecek, gerçekten donduk. Motora gidiyoruz.
Ha, çok soğuk. <laughs> Çok soğuk. Kafam üşüdü. Bayağı kafam üşüdü. Kulaklarımız anca açılmaya başladı.
Benim herhalde bir iki üç gün açılmayacak.
<laughs> Şimdi biz Samsun merkezdeyiz konserde. Şimdi Bafra'ya evimize dönüyoruz. Motorumuz da burada. Her zamanki taktik, kaslarımızı şöyle kilitledik. Şimdi daha fazla üşümeden hadi görüşürüz. <laughs>